Evet, iyi dileklerim şöyle. E, gerçekten yeni yıl e, tüm İslam aleminin gerçekten e, yeni yılı kutlu olsun. Gerçekten e, yeni yıl bize mutluluk ve başarı getirsin dileğiyle. Gerçekten çok teşekkür ederim. Zaten yeni yıl ağacımız burada. Hep yazılar var burada biliyorsunuz. Adam yazmış burada doların düşmesini istiyorum diye. Gerçekten e, iyi dilekler çok güzel. Yani yeni yılda gerçekten başarı ve dilekleri e, ben de diliyorum. E, mutluluklar diliyorum herkese. Sevgiler, saygılar diliyorum.
Ya abi girmeden bir şarkı söyler misin bize?
<laughs> Burada mı?
Evet abi abi.
<laughs> Abi rezil olmayalım sonra.
Abi kanallara çıkarsın, rezil olmazsın.
Abi e, yeni yıl abi istek alayım ya, istek var mı?
Ne söylemek istiyorsun abi? İstek şarkı var mı senin?
<laughs> Evet, şarkı istiyorlar benden.
İstek şarkı varsa söyletelim abi.
Bana ne gelecekse dünyanın sonu, bitecekse bitsin artık hayat yolu. Korkum yok, içim rahat, huzurla dolu. Aşkı yaşadım senle bir ömür boyu. Yüzümdeki çizgilerin bile adı sen. Aldığım her nefesin sebebi sen. Dünyaya bir daha gelsem sevdiğim, Arar bulurum yine seni severim. Cenneti değişmem saçının teline. Ömrümün yettiği kadar seni severim. <laughs>
Yeni yılda e, çok zor bir yıl geçirdik. iki bin yirmi iki yılı hem çalışanlar için hem e, diğer insanlar için çok zor oldu. İnşallah yeni yılda herkes daha rahat eder. Bir diğer, diğer dileğimiz de yeni yılda inşallah Kocaelispor'umuzun şampiyon olmasıdır.
Yılbaşına giriyorduk. Dedik biz de kendimizce eğlenelim. Böyle bir şey yaptık. Kar spreyini aldık. Arabayı bir güzel süsledik. Ama sonucu kötü oldu. O kadar gezdik gezdik. En sonunda bir amire denk geldik. Amir de tabii acımadı haklı olarak.
Ee, peki abi şöyle söyleyeceğim. Ne kadar ceza yediniz?
E, dört yüz yirmi yedi lira bir ceza yedik. Zaten alıştık artık. Her gece ceza, ceza, e, ceza yiyoruz. Alıştık artık. Polislerimiz de zaten bizi tanıyor.
Peki abi bu akşam şimdi bir de yaya olarak mı devam edeceksiniz?
E tabii arabayı bıraktık. Şimdi yaya olarak piyasaya devam edeceğiz. Durur muyuz?
Ee, babanız ne diyor bu işe abi? Babanızın mı arabasıydı?
Babamız ne diyor? Haberi yok. Haber olacak mı bilmiyorum. Olursa da kötü olacak. Haberden yazmadım. dört yüz yirmi yedi bıraktık. Biz kaç yıldır var burada?